Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza oyununu oynayacağız arkadaşlar. İnşallah bugün kâr edebiliriz. Hadi başlayalım. Hamur yoğruluyor. Arkadaşlar, video çekiyordum ama böyle bir şey oldu. Ama nasıl oluyor? Mikrofon çekmedi. Mikrofon çekmedi diyorum ya. Özür dilerim. Mikrofon gelmedi işte. Sesim size gelmiyor. Sadece oyunun sesi size gelebiliyor. Süper kaç ne?
Ta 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 ta.
Arkadaşlar, eğer böyle videolar daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Yapalım arkadaşlar. Dur. Konuşmadığımı fark ettim, özür dilerim. Arkadaşlar bu da mikrofonu artık kaydetmese özür diliyorum ama arkadaşlar şey yapmayacağım ben. Yani neydi onun adı? Oyun videosu çekmeyeceğim. Sadece shorts çekeceğim. Tabii siz yorumlara yazmayın. Nasıl biliyor musunuz? Ya şimdi siz demeyin ki ne yapalım işte oyun videosu çekmiyorsun falan. Arkadaşlar like yok, abone yok. Hem de diyorsunuz getir yani oyun videosu. Siz demiyorsunuz aslında, ben çekiyorum. İnşallah böyle olmaz. Arkadaşlar sizi de seviyorum. Arkadaşlar inşallah like ve abone gelir. Arkadaşlar tamam, şimdi az aboneyiz yani. 10 falan aboneyiz İnşallah. Tabi 20, 40, 30 aboneye ulaşınca oyun videosu daha çok gelecek. Arkadaşlar hastayım. Lütfen bağışlayın beni. Özür dilerim yani. Hastayım, ona göre bunu çekiyorum. Arkadaşlar lütfen abone olup like atın, ailemiz büyüsün. Hayır ya. Vaktimize Tam 31 şimdilik. Arkadaşlar böyle kanal her zaman biliyor musunuz küfürsüz bir kanal olacak. Ama arkadaşlar lütfen like atın, abone olun. Arkadaş bugün de kâr edemedik, dün de kâr edemedik. Bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum ne yapacağız ya? Arkadaş böyle gitmez bu döküm. <laughs> Bize aşar bu. <laughs> Arkadaş böyle gitmez ya. Allah. Arkadaş. Battık biz. <laughs> Arkadaşlar daha böyle bir videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmak yeterdir arkadaşlar. Bye bye.